Arka Sokaklar'ın yeni bölümünde bu sahnede Ali, Cevher'i öldürmeyecek. Çoğu kişi Ali'nin bu sahnede Cevher'i vuracağını sanıyor. Ancak olaylar beklenildiği gibi gelişmeyecek. Ayrıntılara geçmeden önce, Ali'nin iyileşip eski haline dönmesini ve yeniden ekibe polis olarak katılmasını isteyenler, videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmasın. Bakalım kaç kişiyiz? Bu sahnede Ali Cevher'i öldürmeyecek. Fakat bu olay Ali'nin iyileşme sürecinin başlangıcı olacak. Ali'nin zihni yavaş yavaş toparlanacak, Pınar'ı, çocuklarını ve ekibi hatırlamaya başlayacak. Bu gelişme Cevher'in hiç hoşuna gitmeyecek. Çünkü Ali onun elindeki en güçlü koz. Ali'yi kaybetmek istemeyen Cevher, yeniden işkence yapmaya kalkışacak ancak bu kez Ali buna izin vermeyecek. Cevher, artık Ali'yi kontrol altında tutamayınca tek çareyi Pınar ve çocuklarını hedef almakta bulacak. Burada iki olasılık var. Ya Pınar hayatını kaybedecek ya da onu kurtarmaya çalışan eşi ölecek ve ardından Pınar'ın bebeği de yaşamını yitirecek. Böyle bir durumda Ali ve Pınar yeniden bir araya gelebilirler. Ancak bize göre senaryoda Pınar'ın ölme ihtimali çok daha yüksek. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda yazın. Ali iyileşsin diyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.